Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve farklı bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün daha önce hiç çekmediğim bir içerikle buradayım dostlar. Ee, başta da gördüğünüz gibi internetten nasıl çok kolay bir şekilde para kazanabileceğinizi sizlere elimden geldiği kadar çok hızlı ve kanıtlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, benim de uzun zamandır kullandığım bir yöntemi sizlere e, açıklamak istedim dostlar bu videoda. E, elimden geldiği kadar kanalıma farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Şimdi hiç uzatmadan, zamanınızdan çalmadan nasıl yapılacağınızı sizlere göstereceğim. Kullanacağımız site dostlar T L link. Bu arada dostlar siteye reklamını falan yapmıyorum. Ee, sizlere, sizler için e, bu siteleri bilmeyenler için dostlar e, tanıtmak istedim. Yani reklam falan yok. Şimdi dostlar yapacağınız tek şey e, herhangi bir linki, mesela diyelim instagram nokta com linkini bu site sayesinde kısaltarak e, başka kişilere, mesela arkadaşlarınıza ya da e, TikTok'ta, Instagram'da paylaşarak bu linke tıklayan kişilerin karşısına dostlar e, reklam çıkacak. Bu reklamı geçtikten sonra dostlar mesela instagram nokta com e, sitesine ulaşacak. Bu sayede dostlar e, sizin linke tıklayan kişiler sayesinde her tıklama başına galiba on kuruş ya da yirmi kuruş e, kazanıyorsunuz. Gerçekten çok kolay ve ek gelir e, ulaştırabilecek bir yöntem. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi Papara ve Para ile otuz saniye içerisinde ödeme yapıyorsunuz. Zaten site güvenilir. Çoğu siteyi e, tanıyanlar var. E, altı yıldır bu mecrada e, faaliyetlerini yürütüyor dostlar site. Şimdi yapmamız gereken tek şey ücretsiz bir şekilde kayıt olmamız. Bu arada buradaki olan yazıları okuyabilirsiniz. Ben uzatmadan hemen nasıl kullanabileceğinizi sizlere e, göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde kayıt ol diyoruz. Evet, kullanıcı adımızı yazacağız. Herhangi bir ad yazabilirsiniz. E-posta yazacağız. Daha sonra telefon numaramızı, daha sonra belirlediğimiz bir şifreyle siteye e, kayıt olacağız. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen siteye girişimizi yapayım. Bu arada dostlar sitenin linkini açıklama kısmında linkini bırakacağım. Tıklayarak kolayca siteye ulaşabileceksiniz. Hemen ben girişimi yapayım. Evet, siteme e, girişimi yaptım. Dediğim gibi siteyi çok uzun zamandır e, kullanıyorum ama çok da üzerine titremiyorum dostlar. Yani çok da e, uğraşmıyorum. Eğer siz uğraşırsanız gerçekten günde iki yüze kadar e, para kazanabilirsiniz. Şu an dostlar gördüğünüz gibi tıklamalar on bir T L ve bin tıklama başına yirmi beş T L e, para veriyor. Bugün kazancım ise yirmi sekiz e, kuruş. Dediğim gibi ben fazla uğraşmıyorum.
Bu arada toplam kazandığım parayı da isterseniz sizlere hemen göstereyim. Buradan para çek kısmına tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi toplam iki yüz seksen T L e, kazandım. Tabi uğraşmadan, e, dediğim gibi siz uğraşırsanız günlük iki yüz T L'ye kadar e, çıkabilirsiniz. Neyse dostlar, şimdi hemen sizlere nasıl kullanacağınızı e, söyleyeyim. Mesela burada gördüğünüz gibi kısalt kısım var. Bu kısalt kısmına herhangi bir tane link yazacaksınız. Mesela diyelim instagram nokta com diyelim dostlar. Hiç fark etmez. Ee, bu arada o linki nasıl kopyalanacağını da söyleyeyim. Mesela bu sitenin linkini kopyalayacağız diyelim. üç noktaya tıklayıp buradan bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Daha sonra işte bu e, link kısaltma kısmına da bunu yapıştıracaksınız dostlar. Dediğim gibi herhangi bir tane olabilir, hiç fark etmez. Daha sonra dostlar yazdığınız buradan kısalt e, diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi sizlere özel bir tane e, link e, veriyor. Bu arada şu takma adı film falan onları boş verebilirsiniz. Çok da önemli değil. Dediğim gibi dostlar, mantık gerçekten çok kolay. Buradan herhangi bir tane linki kısalttıktan sonra e, bu gelen yeni linki başka kişilere e, paylaşacaksınız. Bu linke tıklayanların karşısına da reklam çıkacak. O reklamı geçtikten sonra gerçek hedeflerine, yani verdiğiniz linke e, ulaşıyorlar. E, benim bakiyem dostlar şu an gördüğünüz gibi yirmi altı T L. E, yüzde yüz bir şekilde paranızı istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Tabi belli bir e, aşamaya geçtikten sonra mesela yüz T L paranızı çekebiliyorsunuz. E, zaten siz e, uygulamayı kullanarak bir günde hemen uygulamanın her şeysini öğrenebilirsiniz. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar e, kanalıma farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.